Arkadaşlar iyi akşamlar. Bir soru, bir net soru çözümlerimize devam ediyoruz. Bugünkü sorum Adana Ölçme Değerlendirme Sorusu e, Merkezi'nin yirminci sorusu. Bakalım soruya şimdi. Verilen bilgide Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtarmak için ortaya atılan fikir akımı aşağıdakilerden hangisidir? Genelde bundan bir soru geliyor. Fikir akımları bizim için önemlidir. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti dağılma sürecine girdi. Bunun üzerine Osmanlı aydınları ve devlet adamları dağılmayı önlemeye yönelik çözüm yolları aramışlardır. Namık Kemal, Ziya Paşa gibi aydınlar devletin sınırları içerisinde yaşayanları hangi dil ve milletten olursa olsun kaynaştırmayı düşünmüşler ve haklar bakımından herkesi eşit görmüşlerdir. Arkadaşlar kısaca şunu söylüyor. Dil, din, ırk ayrımı yapılmaksızın herkes eşittir. Peki bu fikir akımını savunan düşünce hangisiydi? Tabii ki de Osmanlıcılıktı. İslamcılık diğer adı ümmetçiliktir. İslamcılıkta halifenin etrafında birleşmek vardı. Türkçülükte tüm Türkleri tek çatı altında toplamak vardı. Batıcılıkta ise Avrupa'yı örnek almak vardı. Cevap Adana'dır. Daha önce Osmanlıcılığı L G S'de iki kez sordular arkadaşlar. O yüzden buna dikkat etmekte fayda var. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.